Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cloud Faucet'teyiz. Yani musluk sistemi olan bir tane sitedeyiz. Bundan yirmi beş gün önce bu siteyi tanıttığım bu videoyu çekmiştim. Fakat ödeme yapacağı konusunda sizlere net bir şey söyleyememiştim. Çekme limiti olarak da bin yedi yüz elli Doge limiti vardı. Ben şu an bin yedi yüz kırk sekizdeyim ve, e, şu an alabiliyorum. Tıklayıp alacağım. Sonrasında da çekmeyi deneyeceğim. Ne kadar sürede gönderecek, gönderecek mi, bunları deneyimlemiş ve sizlere direkt anlatmış olacağım. Yani şey bile yapmadım hatta, yani gördüğünüz gibi tam bitirmeden girdim <laughs> diyor. Videoda bin yedi yüz elli yaptım. Ee, ben robot değilim dedim ve iki nokta otuz aldık. Gördüğünüz gibi bin yedi yüz elli nokta doksan üç yaptım. Settings kısmından Dogecoin linkimi, Binance linkimi yükledim siteye. Onun dışında yapmam gereken ekstra bir şey kalmadı. Mailim falan hepsi de onaylı site tarafından. Dogecoin çekme yerine geliyorum. bin yedi yüz elli nokta doksan üçü de çekelim, kalmasın. Tik diyorum. Tamam dedi. Yani bin yedi yüz elli Dogecoin çekme şeyimiz oldu. Şu an bekleyeceğiz artık. Site gönderecek mi, ne zaman gönderecek? Bunlara bakacağız. Dashboard'dan bakalım. Gördüğünüz gibi şurada sıfır olmuş. bin yedi yüz elli nokta doksan üçü çek dedim. Bu da benim Binance şeyim. Binance'a gelecek mi bakacağız. Bu sitede site gönderdim demedi. Site gönderdim dedikten sonra Binance'da geldim derse onu da videonun devamında çekeceğim. Gördüğünüz gibi saat on yedi elli üç şu an için. Ne zaman gönderirse videoyu tekrar orada kaydalacağım. Kaçırırsam da şey yaparız, sıkıntı olmaz. Ona göre çekip çekemediğimi anlat, e, anladıktan sonra sizlere site hakkında tekrardan açıklamalar yapacağım. Çekince görüşürüz o zaman veya çekemeyince görüşürüz. Merhaba, Cloud Faucet yalan çıktı arkadaşlar. on üç gün sonrasında tekrardan videoya devam ediyorum. Ayın on birinde, on bir Mart'ta ben çekim şeyini oluşturmuştum. Ondan sonra bir şu anda da ayın yirmi dördü hala gelmedi. Gelmeyecek de büyük ihtimalle. Onun için artık videoyu bitirip atacağım. Siz de daha fazla kasmanızı istemiyorum. Çünkü ben videoya başladığımdan beri kasanlar olmuş. Ben hiç kasmadım. doksan beş coin gelmiş yani bana. Bu da demek oluyor ki sizden birileri kasıyor. beş yüz coin kasmışsınız demek oluyor. Yani ama site ödeme yapmıyor. Ben zaten size ilk baştan beri dedim. Birlikte öğreneceğiz yapıp yapmayacağını. Yapmadı. İlk başta şöyle oldu. Referral Department Withdraw kısmına geleceğiz. Ee, şurada withdraw kısmında gözüküyordu. Hep şurada waiting yazıyordu. Zaten videonun başında da öyle yazıyordu. Öyle kaldı bir, bir hafta falan. Sonrasında siteye güncelleme tarzı bir şey geldi. Siteyi kapatıp açtılar ve site tekrar açıldığında o da yoktu. Artık hiçbir şey yazmıyor. Yani geçmişte de çekmemişim gibi duruyor.
Hiç bin yedi yüz elliye ulaşamamışım gibi bir şey yaptılar. Yani dönem dönem galiba böyle yapıyorlar. İnanmayın. Şuradaki benim de ismim şurada çıktı. bin yedi yüz elli Doge yapınca zaten burada çıkıyorsunuz ama bu size ödeme yapacağı anlamına gelmiyor. Ben de buradan çıktım. T Y S yazdı. Türk bayrağı çıktı. bin yedi yüz elli nokta doksan üç Doge yazdı. Ama işte demek ki oluyor ki bu çekebileceğim anlamına gelmiyormuş. Sitenin yani bir kitlesi var, bayağı kasanı var. Siz de buna uymayın. Yani kasmayın. Nasıl yapıyor? Ne yapıyor? Video çekmeleri için para mı veriyor bilmiyorum. Yani ben herhangi bir sponsorluklu değildim. Yani sizleri sadece birlikte denemek için önermiştim ama başarılı olmadı. Yani yapacak bir şey yok. Zaten bir emek harcamadık. İlk baştan beri zaten size de söylemiştim. Belki bir gün daha düzgün bir site buluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.